Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Yaptıklarımızı asla kafi göremeyiz. Çünkü daha çok ve daha büyük işler yapmak mecburiyetinde ve azmindeyiz.
Bazı özlemler hiç bitmez. Bazı borçlar asla ödenmez. Ve bazı insanlar hiç ölmez. Özlemimiz de borcumuz da ona. Hiç ölmeyecek olan atama. Mustafa Kemal Atatürk. Çanakkale'de destan, Lozan'da barış, 1923'te Cumhuriyet. Çocukların gözünde parlayan umut, Türk kadınının sesinde özgürlük, ülkemin göğsünde bağımsızlık ve güç. Makus talihini değiştirdiğin Türk milleti 86 yıldır seni anıyor, anlıyor. Gözlerimiz açtığın ufukta, adımlarımız gösterdiğin hedefte. Durmadan yürüyeceğimize bir kez daha ant olsun. Emanetin emin ellerde, rahat uyu atam. Ruhun şad olsun.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.